Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle abla kız günü yapıyoruz. Yahoo! Alkışlayalım hemen. Alkışlayalım. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte abla kardeş günü yapacağız ve çok güzel bir gün olacak. Yani bugün kardeşimle eğleneceğiz, gezeceğiz, tozacağız. İnşallah başımıza kötü bir şey gelmez. Yoksa kardeşim ağlar. Çünkü bugünü yıllardır bekliyor. Yıllardır zaten yoktu da kardeşim. Hadi o zaman üstümüzü giyinelim. İkimiz seni gizli bir yere götüreceğim. Nereye? Gizli. <laughs> Arkadaşlar size abla kız kıyafetimizi göstereceğiz. Al bakalım kardeşim. Çok güzel. Bakın arkadaşlar aynılar şöyle. Bir dakika. Sadece şuradaki şeye bakın arkadaşlar. Bakın şöyle. Çok tatlış gözüküyorlar mı ikisi? Abla o zaman ben giyinip geliyorum. Tamam ablacığım. Benim yanımda da giyinebilirdin. Arkadaşlar giyiyorum şimdi. Pink. Şimdi takı falan takacağım ama ne takacağımı bilmiyorum. Şu kurdelelerimi çıkaralım. Aslında bir çantayı alsam alayım. Ya da almayayım, yanımda taşıyamıyorum. Bu kurdele. Hazırım abla. O zaman sen orada otur, ben de giyineyim. Arkadaşlar şu kamera tripodunu almak istiyorum. Tut bakalım. Arkadaşlar şimdi ben giyiyorum. Ding. O zaman kardeşim çantamı alalım benim. Ne? Gidelim. Dur bir dakika. Bir şey alalım mı yanımıza? Telefonumu alalım, en önemlisi. Yedek kameramın şarjı biraz az. Cüzdan. Kardeşim senin istediğin bir şey var mı odandan? Bir de biz süslenmedik kardeşim, dur. Senin saçını falan tarayalım da. Buraları kesin hızlandırırım çünkü çok uzun sürüyor saç yapmak. Tamam kardeşim hazır. Ablacığım parfüm de sür. Oh oh yarasın. Lip balmını da sür. Benim zaten makyaja ihtiyacım yok ablacığım. Ya. Odandan sana bir tane oyuncak alalım. Seç bir tanesini. Abla ben buna binerek gidebilir miyim? Gidebilirsin tabii ki.
Abla tut çantayı, çok büyük. O zaman ilk A V M'ye gidelim. A V M'de görüşürüz. Lik. Görüşürüz. Lik. Abla korkuttun beni ya. Abla. Hani Luna Park'a gidecektik. Sonra gideceğiz ablacığım. Ama ben Luna Park'a gitmek istiyordum. Dur bir dakika. Böyle çekelim. Ama Luna Park burayı gezdikten sonra, üç katında gezdikten sonra gideceğiz ablacığım. Of. Hadi gel. Şurada bir fotoğraf çekinelim mi? Olur. Bırakalım çantayı. Hadi yüzünü güzel yap. Arkadaşlar biz çekilelim. Ekran görüntüsü alayım geleyim. Videoyu durdurdum. Ekran görüntüsünü aldım. Geçelim. Oh, abla skutura bak. Evet ablacığım güzelmiş bak. Çok sportife benziyor. Koy bakalım yerine. Düzgün koysana ablam. Boş ver abla ya. Merhabalar. Merhabalar. Ama çok güzel olmuşsunuz. Teşekkürler. Kardeşim burada çok güzel şeyler yok. Bas, almışlar hepsini. İner misin kucağımdan? Oha çok güzelmiş bu. Hanımefendi yerine koyun. Tamam. Koymayı deneyeyim. Tamam. Sanal gerçeklik göz. Ay bismillahirrahmanirrahim. Her neyse kardeşim bu yönde çok bir şey yok. Diğer yön zaten çiçek canı. Çiçek de bakalım bence. Evet geldik arkadaşlar. Aldılar şu çiçeği bana alalım mı? Ablacığım buraya sadece gezmek için gelmiştik ama bu yön reyondan bizden hediye olsun. Yok yok hayır hayır. Burada kendimiz de çiçek dikebiliyoruz. Bakın bunlar hızlı olan çiçekler. Yavaş olan çiçekler de var ama onları her gün böyle gelmeniz lazım. Abla bir tane her anında çıkanlardan yapalım mı? Yapalım hadi. Ben geçeyim, siz parasını verin en son. Hı. Ablacığım şu şey çiçek çok tatlışmış. Abla ben de e, şunu istiyorum. Ben şunu alıyorum. Ben bunu... Kardeşim kafana niye koydun? Ne bileyim.
Her yere dökülüyor bu arada arkadaşlar tohumu. Dur hanımefendi. Onlar ıslatılıyor sonra. Niye olmuyor? Arkadaşlar biz yanlış yerini yapmışız. Adam bize yardım etmedi. Neyse kızmayın hanımefendi. Şunlardan alıyorsunuz. Ufaklık sen hangisini istersin? Ben sizin elindekini, ben de şunu alayım, benim odama yakışır. Evinize mi götüreceksiniz? Bir sakıncası yoksa evimize götüreceğiz. Abla kafama düşüyor. Hadi o zaman ıslatın. Oha abla çok güzel. Ama acaba eve götürmesek? Size burada hatıra kalsın bence. Parası kaç T L? elli dokuz doksan. elli dokuz T L yani iki kişininki değil mi? Evet. Ablacığım şu oyuncağını niye cebime koyuyorsun? Alın şöyle. Tamam. Ödediğimize göre. Gidelim kardeşim. Ablacığım. Adella gel. Adella ne yapıyorsun onunla? Beyefendi yeniliyor mu? Yeniliyor herhalde. <laughs> Ulan ağzım yandı ulan. Ulan ağzım yandı ulan. Ulan ağzım yandı ulan. Ulan ağzım yandı. Ulan. Ulan ağzım yandı. Bu adaletsiz hayatı istemiyorum. Ulan ağzım yandı. Arkadaşlar biz gidelim bu adam deli. Paramızı ödedik iki önceden. Hadi gidelim. Evet geldik. Evet. Bu kat bence çok güzel. Abla dondurma yiyelim mi? Olur. Arkadaşlar şu Toca Life Pro'nun üstüne oturduğu kira adam, elma adam değil mi? Sen, sen, sen de mi basacaksın bize? Kaç kardeşim, kaç. Dünyada iyi insanlar kalmamış. Bize ezen insanlar kalmış. Ablacığım gidelim biz. Buralar deli dolu. Deli dolu. <laughs> Hadi bir tane al bakalım. Bir tane. Abla ben şunu istiyorum. Peki yaptım. Kardeşim iki tane yaptırmasaydın hasta olursun.
Kardeşim bu yıl sene, bu sene zaten okula gideceksin. Okula gitmeyeceğim ki, ben daha küçüğüm. Hmm. Ablacığım çok değil mi? Değil. Lüp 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 lüp. Ben yemeyeceğim. Burada masaj salonu yeri var. Buraya gelelim mi? Olur. Burayı ben çalıştırıyorum. Oturun bakalım. Ne kadar hızlı. Kardeşim sen yanıma oturur. Kardeşime çok bir şey yapmayın. Onun yüzüne krem sürün sadece. Oh çok güzel. Oh oh oh. Hanımefendi havlunuzu giyin. Pekala. Kardeşiniz için kardeşinizle de artık yapabiliriz. Çünkü kardeşiniz için de şey koyduk. Bez giydirdik. Pekala. Açıyorum. Açın. İlk olarak sizlere maske yapacağız. Küçük hanıma da yapıyorum. Pekala. Şu şişenizi de koyalım çantamıza. Oh. Ay daha değil bunlarla. Arkadaşlar buraları görmedik, tamam mı canım buraları? İlk ufaklıktan başlıyorum. Oh şöyle. Şöyle. Hızlandıracağım videoların buralarını, o yüzden yavaşça yapabilirim. Tamam. Tamam. Yüzlerinizi spreyle sıkalım. Abla ilk defa cilt bakım yaptırıyorum. Evet ablacığım. Sizlere içecek ikram edelim. Zararlı bir içecek mi? Yok yok, meyve suyu yani normal. Şu içtiğimiz kiraz suyu var ya o. Evet, arkadaşlar kiraz suyu. Çok sevmem, benim dudaklarım yakıyor. Ama içeceğim. Lan ne oldu buna? Ay, içine. Arkadaşlar ben kalktım yanlışlıkla. Olmuyor. Oh be. Süremiz doldu. İnin bakalım. Üstlerinizi giyinin.
Hemen giyinelim. Abla ne zaman Luna Park'a gideceğiz? Gideceğiz ablacığım, gideceğiz, gideceğiz. Para. Tamam beyefendi, durun bir dakika. Kardeşim al oyuncağını da oyna giderken. Görüşürüz. Görüşürüz. Arkadaşlar şu an ben gözümden kamera çekiyorum. Şaka şaka, kameram var. Böyle gideceğim çünkü elimde tutmak zor. O zaman üst katta bir şey yok zaten. Luna Park'a geçe geçelim. Geldik. Merhabalar. Biz tüm aletlere binmek için bilet alabilir miyiz? Alabilirsiniz. İki kişilik bilet. Bir kişi var. İki kişiye yetiyor bu bilet. Zaten iki kişi de binebildiğine göre. Abla buradan bir şey alalım mı? Bir şey almayalım bence. Yiyecek falan alırız. Şapka da güzelmiş. Ben şu şeyi istiyorum. Tamam. Biz bunu almak istiyoruz. Kaç lira? Buraya gelenler istediği gibi alabiliyor. Yani para ödeme yok. Buna çok para verildiği için. Pekala. Görüşürüz. Benim konuşuş neydi ya? Pekala. Ha, şurada yemek yeri var. Merhaba. Merhaba. İstiyorsanız size ben alın. Yoksa sizi buradan kovarım. Abla ben korktum. Biz bir tane eh, şu pamuk şekerlerden alalım, biz gidelim. Mallar ya. Biz çantamızı şuraya emanet edelim de şuraya koyalım bence. Arkadaşlar kadın çok korkunç. Hemen gidelim biz. Lan bu ne? Ha. Aa, burada vurma şeyi var kardeşim hemen. Ben de yiyeyim. Şuna bakalım. Evet. Toka bu kadar şey olur. Toca Life Queen'in bir sözü vardır. Toca Boca'nın yaptığı her şey güzeldir. Böyle bir şey. Ya. Oh. Abla benimki üzgün. Abla ben hiç kazanamıyorum.
Arkadaşlar ben buna daldım. Her neyse. Şunu mu almak istiyorsun? Tamam hadi gidelim arkadaşlar. Çok oyalandık burada. Kardeşim üzüldü bir de. Buraya mı bineceğiz? Buraya çalıştıran kim? Benim hanımefendi. Benim, benim. Benim. Oha, Toca Life King'e çok benziyorsunuz. Teşekkürler, zaten ona benzemek için böyle oldum. Şunu tutar mısınız? Tutarım. Tutarım. Arkadaşlar ben kendi sesimden bana var. Boyu ölçelim. Çocuk binebilir. Zaten bundan da bir kat uzun. Siz de ölçelim. Ha, siz de oluyor. Bize en hızlı yapar mısın? Hayır. En hızlı, en hızlı arkadaşlar. Pekala başlatılıyor. Aha! Çok korkunç abla, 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 abla. <laughs> Beyefendi durdurun, durdurun, durdurun. Durun. Kardeşim ağladı. Her neyse görüşürüz. Burada şeyler boş verin ona. Tuvalete mi girsem abla, benim tuvaletim geldi. Pekala gir. Zırt. Zor. Zor. Abla gidelim. Pekala ablacığım. İyi yapabildiğinden eminsin değil mi tuvaletin? Evet. Hadi o zaman ikinci yere gidelim. Bu da bizim servis gidiyor. Biz geldik. Bence bu yer çok güzel bir yere benziyor. Abla oyuncak yeri, oyuncak yeri. Bisiklet çekilelim. Hadi abla. Ablacığım onu istemiyorduk biz. Değil mi? Durun. Abla ben Baby Shark istiyorum. Bakın arkadaşlar bunda daha iyi görünüyor. Normalde çok zor görünüyor böyle şeyler. Hadi bakalım. Size hediye edebilir miyim? Ay tabii ki. Teşekkürler. Ablacığım bunu biz çalıştırıyoruz. Hemen geçebiliyoruz. Nazlı şeker.
<laughs> Bu kadar yeter. Uptıs kuptıs. Evet. Hadi ablacığım başka bir alete binelim. Burayı ben çalıştırıyorum. Şeye mi binmek istiyorsunuz? Evet. Şuradaki My Little Pony şeyini takayım ben de. Çok tatlış My Little Pony. Yani takılmıyor hanımefendi. O gerçek bir şey. Oo. Şu arkadaki şeye binmek istiyorum. Bakalım boya. Küçük hanım sizin boyunuz yetiyor. Gelince bir treni durduralım. Gidelim. Lan. Nerede? Abla, abla. Ablacığım. Abla midem bulanıyor. Abla, abla, abla. Her neyse. Benim kardeşim midesi çok bulandı. O zaman üçüncü yere gidelim. Burada her şeyi bulmak. Üçüncü yerde çok korkunç alet var. O zaman gidelim. Abone ol. Arkadaşlar hiç abone olmuyorsunuz biliyorum bakın. Dur, geçelim o zaman videoya. Lan dur. Yani videoya bir şey oldu bir an. Evet. Kuş sesleri cıvıl cıvıl geliyor ne güzel. Abla bunu bineceğimizden emin misin? Hadi çalıştırıyoruz. Binin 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 binin. Biz de biniyoruz. Biz de. Açıyorum. Aa! Sizinle bir dakika fotoğraf çekileceğiz abla kız. Evet. İndirin. Her neyse inelim. İnilmiyor. Kardeşim benim çok midem bulandı, gidelim. Fotoğrafımızı da alalım. Şuraya emanet edelim. Yine her yere emanet. Burada yemek yiyelim. İnşallah kusmayız. Aynen abla. Ben bir tane hot dog alabilir miyim? Alabilirsiniz. Hangi hot dog'da? Şu yıldız meyveli olan hot dog. Benim annem isminde yıldız çünkü. Şu mor tuzdan da ekebilirsiniz. Pekala.
Ufaklık sizin için de şundan veriyoruz. Size buradan <laughs> veriliyor. İçecek ne istersiniz? Ben bir tane yeşil içecek alayım. Ben de beyaz, pembe. Fark etmez. Çok büyük abla bu. Diyeyim hemen. Hanımefendi şu karşıdaki alete binmek isterseniz biraz yemeğiniz erisin midenizde çünkü kusturabiliyor. Pekala. Ama gel binelim kardeşimiz gizlice. Boyunuz yetiyor. Boyunuz yetmiyor. Ya size yetiyor yetiyor beyefendi, onun boyu bir altmış. Tamam. Tamam. İnelim kardeşim. Burası deliler diyarım. Şu hot dogçı kadın deli değil de. İniyoruz. Ah. Abla. Abla ölüyorum abla. Abla. Aha, aha, aha. Arkadaşlar görüşürüz. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.